Hemen konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Ekonomist Sayın Muhammet Bayram bizlerle. Muhammet Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, yayınlar dilerim. Teşekkürler.
Evet, şimdi tabii ki bugünün en önemli verisi e, gözler kulaklar oradaydı. TÜİK'ten saat on itibariyle açıklandı. Eylül ayı enflasyon verisi açıklandı. Aslında baktığımızda e, aylık bazda bir yükseliş ama yıllık bazda bir düşüş var. E, aylık bazda yükselişin nedeni zaten hep bunu söyledik. Eylül ayında okulların açılması, kırtasiye, okulların ücreti, bu anlamda okul masraflarının ne kadar enflasyonda etkisi olduğunu zaten biliyoruz. Bu anlamda Eylül ayında bir artış var ama yıllık bazda düşüş var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, e, burada eğitim harcamaları önceki aylarda en fazla artış yaşanan kalemdi. Şu anda bu ikinciliğe geriledi.
Hı hı.
En fazla artış yaşanan kalem şu anda konut.
Konut.
Bununla birlikte yüzde iki nokta doksan yedilik bir aylık enflasyon artışı söz konusu. Beklentiler iki buçuklar civarındaydı. Biraz beklentinin üzerine geldi. Biz e, yıl sonu hedefini tutturmak adına üç ve altındaki enflasyon oranı, özellikle yüzde iki buçuğun altındaki enflasyon oranı çok önemli. Şu anda e, bir miktar beklentinin üzerine gelmiş olsa da ilklere konu olan bir aylık enflasyon oranı diyebiliriz. Çünkü yıllık enflasyon oranında da yüzde kırk dokuzluk yıllık enflasyonla birlikte ilk defa politika faizinin altına gerileyen bir yıllık enflasyon oldu. Aylık bazda da özellikle üfe uzun zamandır TÜFE'den çok daha aşağıda, bir nokta otuz yediler civarında. Bu da Mart iki bin yirmi birden sonra en düşük aylık üfe artışına denk geliyor.
Hı hı.
Neden üfe artışı çok önemli burada? Üretici fiyat endeksi ne kadar fazlaysa gelecek dönemlerde bilanço etkisinden dolayı o kadar artış yaşanır. E, demek oluyor ki önümüzdeki altı ay içerisinde üretici fiyatları düştüğü için tüketici fiyatları da bir hayli düşecektir ve enflasyon neredeyse sıfır noktasına yaklaşacaktır. Yine aynı şekilde TÜFE de Mart, e, Temmuz iki bin yirmi ikiden sonra en düşük e, durumuna denk, durumuna geldi. Yıllık enflasyon da geçen sene Ağustos'un yüzde elli sekizler civarındayken bu sene Eylül'de yüzde kırk dokuzlar civarına gelen bir enflasyonumuz söz konusu.
Evet.
Yani yıllıkta da aşağı inen, e, Sayın Mehmet Şimşek'in söylemiş olduğu gibi kalıcı ve belirgin enflasyon düzlemine girmiş olan bir e, ekonomik ortam görüyoruz. Bununla birlikte e, hane halkının yüksek enflasyon beklentisi devam etmekle birlikte e, aslına bakarsanız piyasa katılımcıların ve genel e, burada katıl, katılımcıların beklentisi enflasyon yıl sonu yüzde kırklar seviyesini tamamlayacağı yönünde. on iki aylık enflasyon da yüzde yirmi yediler seviyesine geldi. Tabii çok rakam verdik ama halkımız aslında bundan ne anlamalı?
Evet.
Halkımız artık cebindeki paranın alım gücünün arttığını göreceği aylara geldiğini söyleyebiliriz. Son üç aylık dönem geldi. Asgari ücret ara bir dönem zam yapılmadı. Ancak memur ve emeklilerimiz sene sonunda yapılacak enflasyon farkını ve maaş zammını düşünüyor. Burada netleşen üç aylık rakam var. yüzde sekiz nokta dokuzluk. Geri kalan üç ayda yüzde ikişer buçukluk bir aylık enflasyon oranı olursa yüzde on altı ile yüzde on yediye tekabül ediyor. Yani aslında memurların ve emeklilerin yüzde on altı yüzde on yedilik bir maaş artışı ceplerine diyebiliriz. Tabii buna refah artışı söz konusu değil. Bununla birlikte en düşük emekli maaşında on iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşının on beş bin ila on yedi bin skalasına çıkacağını tahmin ediyoruz.
Şimdi az önce de söylediniz, e, konut çok yüksek, konut satışları. Onu gıda da takip ediyor, öyle değil mi baktığımızda?
Konut satışlarından ziyade Nurdan Hanım, konuttaki fiyat artışları yüksek.
E, konuttaki fiyat artışlarından bahsediyorum, evet. Hı hı. E, ikinci sırada hangi kalem var?
Konuttaki
E, kırta, yani okul e, masrafları, eğitim var.
eğitim geriledi.
Gıda bunun neresinde?
Daha sonra sağlık.
Gıda enflasyonu bunun neresinde?
Gıda enflasyonu yıllık enflasyonun gerisinde Nurdan Hanım. Özellikle geçtiğimiz aylarda sıfıra yakın bir gıda enflasyonu gerçekleşti.
Hı.
O yüzden çarşıda, pazarda artık vatandaşımız gittiğinde artmayan fiyatları görüyor gıda noktasında.
Evet. Hı.
Bu çok önemli. Çünkü asgari ücret alan bir kişi düşünecek olursak önemli bir kısmı zaten maaşının kiraya ve gıdaya gidiyor. O yüzden bu kalemler artış yaşamaması alım gücünün korunması demek olabilir.
Evet.
Burada konutta Sayın Mehmet Şimşek'in de bir açıklaması var. Dar gelirliye yönelik sosyal konut üretilecek şeklinde.
Hı hı.
Bununla birlikte konuttaki o fiyat artışı önüne geçilecektir ve dar gelirlinin konuta ulaşımı daha kolay olacaktır. O yüzden bu tabii Ticaret Bakanı'nın al-, almış olduğu önlemler de var. Bu onaylı ilanların yapılması, onaylı satıcıların ilan vermesi durumları, bunlar da konut arzını etkileyecektir.
Hı hı hı.
Konut fiyatlarındaki artışı durduracaktır. Ancak tabii yüzde altmış beşlik, yüzde altmış üçlük pardon bu dönemde on iki aylık ortalama e, yıllık kira artışları da bu orandan yapılacak.
altmış üç nokta kırk yedi olarak. Hı hı.
Evet, yüzde altmış üçlük bir artış olacak. E, bu yüzde yirmi beş sınırdan sonra birden artan bir oran oldu. O yüzden konuttaki aylık artışları bir hayli arttırdı. Bu zamanında söylemiştik, yani bununla alakalı yüzde yirmi beşin kademeli olarak kaldırılması yönünde. E, bu da maalesef enflasyon olarak e, karşımıza geliyor şu anda.
Özellikle gıdayı vurgulamamın nedeni de şimdi esnaftan ekmeğe zam talebi haberi var. İstanbul'da ekmeğe yeniden zam gelebilir. Fırıncılar maliyetleri gerekçe göstererek zam talebinde bulundu. on iki buçuk liradan satılan ekmeğin on beş lira olmasını istiyorlar. Sizce böyle bir gelişme yaşanır mı?
Yani şöyle, Ankara'da da tarifeye göre on liradan satılıyor iki yüz gram ekmek.
Evet.
Yani gramajın iki yüz kırka artırılmasını, fiyatının on beş lira olmasını istiyorlar. Aslında burada yani ne zaman oda başkanları ya da sendika başkanları bir açıklama yapsa ben hep itidalli yaklaşıyorum.
Hı.
Çünkü burada e, zam çağrıları bence esnafı korumaya yönelik değil.
Hı.
Hatırlarsanız bir kuru temizlemeci esnafımız bir açıklamada bulunmuştu. Yani tarife tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Tarife dört yüz elli T L iken üçte bir fiyatına aynı ürünü yapabiliyordu ve kendi odasından ceza yedi. Neden bu fiyatı yapıyorsun diye.
Hı hı.
Kendi esnafımız da diyor ki ya beni bu fiyatlar kurtarıyor. yüz elli T L yapsam da ben kendi döndürebiliyorum. Fazlasına gözüm yok diyor. İşte bizim aslında bu aşırı kar, kar hırsımız. Sayın Cumhurbaşkanı defalarca buna bahsetti.
Hı hı.
Aşırı kar hırsımız bizi maalesef bu fırsatçılığa itiyor. Fırsatçılık da enflasyon sebep veriyor. Yani gıdadaki evet fiyat artışlarını tamamını buna bağlayamayız ama e, günde üç tane ekmek alınsa on beş lira olsa kırk beş lira.
Tabii ki. Tabii.
Yani otuz gün olsa yanlış e, hesaplamıyorsam şu anda kafamdan bin üç yüz elli T L geliyor aylık ev.
Ki Türk milleti olarak da ekmeği yani tabiri caizse yiyoruz yani.
Evet, yani otuz, otuz günde kırk beş liradan olsa hemen hesaplayalım.
Hı hı.
Yani önemli. bin üç yüz elli T L, evet doğru hesaplamışız. Yani ayda bin üç yüz elli T L'yi vatandaş buna verirse vay halimize. O yüzden gramajla Hiç dokunmasa gramajımıza, gramajımız artmasın. Ama artan maliyetler nispetinde bunu artırırlarsa doğru olur. Yani yüzde elli artış şu anda ne de var ki yüzde elli artış istiyorlar. Ya da on iki buçuk lira olsa yüzde yirmi artışa tekabül eder on beş lira olması için. Yani yüzde yirmi artış yok ki şu anda kendi maliyetlerine. O yüzden ben itidalli yaklaşıyorum.
Hı hı.
Hakkaniyetli bir şekilde fiyatlar düzenlenebilir ama vatandaşın burada dikkat edilmesi, vatandaşın gözetilmesi gerekmekte.
Evet. Şimdi borsamızda düşüş devam ediyor. on bin bandı derken baktım şu an sekiz bin dokuz yüz elli ikide e, yarın kapanış yaşayacağız zaten. E, nedir bu borsadaki düşüşün nedeni? Haliyle tabii ki jeopolitik riskler bizi de etkiliyor. E, yabancı yatırımcı zaten e, yani e, bekliyordu, beklemedeydi. Bizdeki mevcut yerli yatırımcı mı çıkış yapıyor, satış yapıyor?
Bizim yerli yatırımcımız sekiz milyon civarında. Bunun önemli bir önemli bir kısmı da on bin T L altında işlem yapıyor.
Evet.
Yani bu demek oluyor ki en ufak bir riskte, en ufak bir savaş ihtimalinde bunu kaçıp daha bir güvenli limana sığınma durumu söz konusu.
Hmm. Hmm.
Özellikle nereden başlayalım? Kara, para, kazar, kara pazartesiden başlayalım.
Evet.
Tüm dünya borsanın Japonya Merkez Bankası'nın faiz artırmasıyla birlikte, evet onunla birlikte bir düşüş oldu.
Japonya. Onlar toparlandı ama biz hala toparlanamadık.
Biz hala toparlanamadık. Yatırımcımızın kırılgan ve piyasamızın sığ olmasından kaynaklı, sığ olmamasından kaynaklı bir durum söz konusu.
Hı.
Burada savaş ortamında yatırımcı maalesef öncelikle altına gidiyor. E, jeopolitik riskler olmasa bile yatırımcı faizle borsanın getirisini karşılaştırıyor. Faizlerimiz hala çok yüksek. Faizde net bir reel getiri söz konusu. Çünkü burada da kaybetme riski yok ama borsada kaybetme riski var. Manipülasyon yapmak için işte on lirasını otuz lira kırk lira yapmak için girenler var borsada ve kredi işlem yapanlar var.
Hı hı.
En ufak bir dalgalanmada panik satış yaparak borsayı maalesef geriye çekiyor. Ancak biz Kasım ayı sonlarında Aralık ayı itibariyle dış yabancı yatırımcının önemli bir miktarı borsamıza girmesini bekliyoruz. Çünkü Fed'in faiz indiriminin ikinci dalgasıyla birlikte oradan çözülen para mutlak surette bizim gelişmekte olan ülkelere gelecektir. Özellikle zaten BIST otuza girişler oldu.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta bankalarda BIST otuzda önemli bir yükselme oldu. Ancak yan tahtalarda söylediğimiz, yani BIST otuz haricindeki diğer ise daha önemli bir giriş söz konusu olmadı. Ben borsanın yerinin özellikle on beş binler seviyesinde olmasını gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak borsada yabancı yatırım çıktığı seviyede beş dolarlar seviyesiydi. Bu da on yedi binler seviyesi endeksin. Yani en azından on beş binler seviyesine gelecek bir endeksi bekliyoruz yıl sonuna kadar.
Evet. Evet, şimdi altına da değinelim, geniş değinelim istiyorum. Az önce biraz bahsettiniz ama altında haliyle e, o güvenli liman algısı savaş ortamlarından hep besleniyor. Kötü havadan besleniyor diyoruz ya, yine rekor üstüne rekor kırıyor. Dolayısıyla bugün küçük bir düşüş var ama herhalde çok etkili değil. Petrolde de yükseliş var. Petrol keza yine o savaş ortamında özellikle baktığımızda varil başına fiyatlar yükseldi. Şimdi bizim ülkemizde de altını şöyle de sormak istiyorum. Bizde dolar baskılanıyor şu anda. Dolar kuru baskılanıyor.
Buna rağmen bu
Yok, dolar kuru baskılanmıyor aslında. Daha da e, Merkez Bank doları alsa daha düşecek döviz kuru.
hayır hayır enflasyonla mücadele ettiğimiz için bir şey yapıyoruz ya, baskılıyoruz ya doları, hani o anlamda diyorum.
Yok, yok baskılanmıyor aslında.
Ne, ne oluyor?
Şöyle, yani burada döviz kuru kendi piyasa rejiminde şu anda e, işlem görmeye devam ediyor.
Ha.
Eğer Merkez Bankası baskılamak istese daha fazla dolar alır ve dolar düşer. Aslında
Yok, yani o anlamda demedim. Şimdi herhalde diğer konuklarımızla da bunu sürekli konuşuyoruz da e, enflasyonla mücadelede kuru özellikle sabit tutmaya çalışıyoruz ya, e, dolarda baktığımızda geçmiş dönemlerde bu kadar e, e, ufak ufak çıkışlar.
yok, Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin kuru sabit bırakma ve baskılama gibi bir,
O zaman diğer ekonomist arkadaşlarımıza tekrar sorarız bunu. Şimdi e, e, özellikle tamam, evet.
onlara katılmıyorum o zaman.
Altındaki şimdi bu e, tabii ki yine tabii ki benim az önceki ekonomistlerin verdiği bilgiyle e, siz tabii ki kendi aranızda çelişebilirsiniz, çekişebilirsiniz ama benim özellikle konuklarımdan da bunu ifade edenler var. Sizin düşüncenize zaten saygı duyuyorum da. Şimdi baktığımızda altındaki bu yükseliş benim yine ve konuklarımızın bilgilerine istinaden özellikle dolar almış başını gitse daha da fazla olacak yükseliş altında.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Öncelikle iki bin yirmi dört yılı altı yılı olacak.
Hı.
Altın ons fiyatında önemli bir miktarda artış bekliyoruz. Burada iki bin altı yüzler seviyesi olan ons altın fiyatı kısa zamanda iki bin yedi yüz elliye, daha sonra üç bin lira, üç bin dolarlara tırmanacaktır.
Evet. Hı hı.
Bunun asıl nedeni Fed'in yılbaşından beri faiz indirim söylemlerinin olması. Ve Eylül ayı itibariyle Fed'in faiz indirimi önden yüklemeli bir şekilde elli baz puan olmasıyla birlikte e, altın hemen bir sıçrayışa geçti.
Evet.
Şu anda iki bin dokuz yüzler seviyesinde e, gram altının T L fiyatı.
Hı hı.
Ons başına bakarsak dolarda iki bin yedi yüz elli T L'ye yükselecektir ve sene sonunu üç bin dolarla kapatma durumu söz konusu.
Evet.
O yüzden yabancı, yabancı yatırımcının da, özellikle yerli yatırımcının da, devletlerin de altın yatırımı sürüyor.
Hı hı.
Bakın dünyada en fazla altın alan üçüncü ülkeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Evet öyle.
Hı hı. Rezervimiz de yirmi yedi Eylül haftasına göre de rekor kırdı. yüz elli yedi milyar dolar seviyesine geldi. Yani biz aslında şu anda istesek döviz kurunu otuz dört T L'den çok rahat yirmi beş liraya çekebiliriz. Eğer baskılamak istesek. Ya da biz şu anda istesek K K M'yi tekrar da çizebiliriz.
Hı hı.
Yani kaldırabiliriz artık. Merkez Bankası'nın rezervleri de bir hayli miktar artmış durumda. Yatırımcıya tavsiyemiz şu olur.
Hı hı.
Altının maalesef bizim ülkemizde kısıtlı bir şekilde madenciliği yapılan, üretilen bir değerli emtia.
Evet.
Burada biz altın almak için döviz veriyoruz yurt dışına ve altını ithal ediyoruz.
Doğru.
Bu da bizim cari açığımızı fazlalaştırıyor. Evet, altın güvenilir bir liman. Altına yatırım yapmaktan yatırımcılarımız kaçmamalı.
Hı hı hı.
Ancak bunun yerine bankalara altın hesapları ya da altın fonlarına yatırırlarsa, fiziki altın almazlarsa,
Yani yastık altı yapmasınlar diyorsun.
evet, fizikinin zaten burada bir zararı söz konusu. Alım satımda bir fark var. Yine çalımı ve evet çalımı ve kaybolma riski de var.
Ekonomiyi hareketlendirmek amacı.
Ama burada kaydi olarak bankadan alım yaparlarsa istedikleri zaman bankaya gidip bunu fizik olarak alabiliyorlar.
Doğru.
Ve alım satımda kolaylık var. Yani çok kolay bir şekilde telefonlara girip ya da
Eskiye göre bu konuda bence halkımız daha çok bilinçli.
Yastık altılar biraz azaldı çünkü.
Evet. O, evet. Bununla birlikte altına yatırım devam edecektir. O özellikle ortada karışıklık ve savaş ortamı da bunu destekliyor. Burada maalesef İsrail'in Filistin soykırımı üç yüz altmış beş günü geçti.
Evet.
Buradaki asıl amacın arz-ı mevcut sınırlarına ulaşmak olduğunu artık hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Devlet Bahçeli de grup toplantılarında, meclis açılışında bunu özellikle bahsettiler.
Evet, evet.
Hatay'dan iki saatlik mesafede artık savaş gelmiş durumda. Bize bunun e, yani biz e, tabii gereken önlemi ve gereken cevabı mutlak surette vereceğizdir. Bizim askeri gücümüzle İsrail ve diğer askeri gücü zaten karşılaştıramadı. Özellikle Kara Savaşı'nda. Ama bununla beraber bu jeopolitik riskler de acaba ülkemize sıçrar mı kaygısından dolayı yabancı yatırımcımız, yerli yatırımcımızı borsadan çıkartarak altına yöneltti.
Hı hı.
Çünkü Sayın Hakan Fidan'ın da üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir söylemleri, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat kendi ağzından, Sayın Devlet Bahçeli'nin bizzat kendi ağzından savaş söylemleri çıkmasıyla birlikte yatırımcımız borsadan çıkmış ve altına kaymış olabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu e, kısıtlı bir dönem olarak algılıyorum ben bunu. Ama borsa önümüzdeki dönemde on beş binler seviyesini test edecektir ve yönü on yedi binler seviyesidir. Bu altına da e, ons başına doların üç bin dolarlar seviyesiyle kapatması işten bile değil.
Hı.
Şu anda iki bin altı yüzler seviyesinde.
Evet, Sayın Bayram, şunu da sormak istiyorum. Şimdi yeni O V P açıklandı ya, bu anlamda işte orada işte iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi enflasyon oranları orada e, Sayın Bakan'ın da e, ifadeleriyle güncellendi. Dolayısıyla katılır mısınız, iyimser mi bulursunuz o rakamları?
E, gerçekçi buluyorum iyimserden öte.
Hı.
Çünkü orta vadeli program bir niyet mektubudur. Sayın Şimşek e, Amerika'ya gittiği toplantıda bakın gelecek seneyle bu sene arasında farkımız var dedi ve bize yatırım yapmak isteyenler, özellikle iş dünyasındaki iş insanlarımız orta vadeli programı kendine rehber edinsin dedi.
Hı hı.
Bu açıkça bir meydan okumadır. Eğer gerçekçi olmazsa ya da iyi niyet ya da iyimser olsa bunu söyleyemez.
Hı hı.
O yüzden Sayın Mehmet Şimşek bunu net bir şekilde referans gösteriyor. Orta vadeli programa göre bu yılın sonunda yüzde kırk bir buçuk, Merkez Bankası'na göre yüzde kırk ikilik yıl sonu enflasyon hedefi var üst tavanda.
Hı hı.
Gelecek sene yüzde on yedi buçukluk bir yıllık enflasyon hedefi var yıl sonu itibariyle.
Evet.
Eğer işler istediğimiz gibi giderse ki enflasyon ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir iyileşme dönemine girdik.
Hı hı.
E, jeopolitik riskler artmazsa burada yüzde on yedi buçuk değil, gelecek sonu yıl sonu enflasyon yüzde on beşler seviyesinde görebiliriz.
Hı hı.
Ve iki bin yirmi altının bu döneminde üçüncü çeyreğiyle beraber biz artık yıllık enflasyonu tek hane inmiş bir şekilde göreceğiz inşallah ve faizi de yüzde onlar yüzde on beşler seviyesinde görebileceğiz. Vatandaşlarımızdan hep Sayın Mehmet Şimşek göreve geldiğinde zaman ve sabır temennisi bulundu.
Hı hı.
Tabii zaman ve sabır temennisi bulunması için vatandaşın dayanma gücü olması lazım. Maalesef burada kısıtlı bir vatandaşımız, özellikle en düşük emekli maaşı alanlar, emekli maaşı alanlar ve asgari ücretle geçinenler burada enflasyonu en fazla hisseden kesim. Bunu ortadan kaldırmak adına da bugüne kadar de, Sayın e, Cumhurbaşkanı e, hep vermiş olduğu tuttu.
Hı hı. Evet.
Enflasyon ile beraber refah payı artışları da yaptı.
Hı hı.
O yüzden buradaki kayıplar da sene sonu itibariyle telafi edilecektir. Özellikle iki bin yirmi beş yıl ortasıyla birlikte alım gücünün bir hayli yükseldiği bir dönemi göreceğiz diyebiliriz.
Evet. Evet.
Şimdi e, yarın da A B D'de tarım dışı istihdam verileri açıklanacak, haliyle bunun e, altına yine geleceğim. Altın fiyatlarının hep etkilediğini de biliyoruz. Keza Kasım'da, beş Kasım'da seçimler var. Orada da kızışmış bir durum var haliyle baktığımızda Trump'la Harris arasında. O, özellikle yarınki tarım dışı istihdam verileri e, ni öngörünüz nedir? Bir önceki ayda çünkü beklentilerin altında kalmıştı.
Evet, dün özel e, sektör istihdam verileri geldi. Beklentinin üzerinde gerçekleşti özel sektör istihdam verileri.
Evet.
Burada Fed'in e, önden yüklemeli bir elli baz puan faiz indirimi söz konusu. Ekim ayında da bir elli baz puan bekleniyordu ama istihdam verilerinin iyi gelmesiyle beraber artık bu yirmi beş baz puana yerini bıraktı.
Hı hı.
Tarım istihdam verilerinin de bir miktar iyi gelmesini bekliyorum.
Evet.
Ancak önemli olan şu, Amerikan seçimleri, beş Kasım Amerikan seçimleri var. Her seçimden önce mutlak surette Amerikan borsaları ve dünya borsaları artmıştır. Bunun bir istatistiği de mevcut tabii.
Hı hı.
Ama en fazla borsalarda artış yaşandıran, yaşatan başkan adayı ve başkanı Trump olmuştu. Burada tabii Kamala Harris'in tekrar başkan adayı olmasıyla birlikte Biden'ın yerine bir dengesizlik oluşmuştu.
Hı hı. Evet.
Yerini başa başa döndü. Ama Trump'ın kendi seçmeni domine etmesi açısından e, burada rigid söylemleri var.
Hı hı. Hı hı.
E, manipüle, manipüle edici söylemleri var. İşte ben başa gelirsem Merkez Bankası'na kripto para koyacağım. Ya da Fed Başkanı'na ben gelmeden Fed faiz indirme şeklinde söylemleri vardı.
Evet. Evet.
Ancak tabii Fed Başkanı küresel ekonomi düşünerek ve Amerikan ekonomisi düşünerek bir önden yüklemeli bir faiz indirimi yaptı.
Hı hı hı.
Özellikle burada tarım istihdam verilerinin iyi gelmesini, olumlu gelmesini bekliyorum.
Evet.
Bunun da faiz indirimine yansıyacağı için altın fiyatlarında artış yönünde bir etkisi olacaktır.
Evet, çok teşekkürler Muhammet Bey, değerli bilgileriniz için. Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun, hoşça kalın.